Bir başka Awakening Live'a, Awakening Wednesdays'e hoş geldiniz. Ben Jennifer LeClaire, Awakening Prayer Hubs küresel hareketinin kurucusuyum ve bugün sizinle aracılığınıza yönelik şeytani müdahaleyi nasıl ayırt edebileceğiniz hakkında konuşacağız. O yüzden buyurun, gelin, başlamadan önce dünyanın dört bir yanında nöbetçi, peygamberlik dua savaşçıları yetiştirdiğimi hatırlatmak istiyorum. Daha derin eğitimlerimize, topluluk koçluğumuza ve çok daha fazlasına erişmek için bizimle resmi olarak güçlerinizi birleştirin. AwakeningPrayerHubs.com adresine gidin ve harekete katılın. Bugün yine öğretim yapacağız ve ben Aracılar için Günlük kitabımdan bazı içerikleri detaylandıracağım. Eğer bu kitabın bir kopyasına sahip değilseniz Jennifer LeClaire.org adresindeki web sitemden, Amazon'dan ya da çevrimiçi kitap bulabildiğiniz herhangi bir yerden edinebilirsiniz. Bir kutsal yazı okumak ve dua etmek istiyorum çünkü bu bugün gerçekten gözlerinizi açacak. Yakup 1:6'yı okumak istiyorum. Ama imanla istesin hiç şüphe etmeden, çünkü şüphe eden kişi rüzgarla sürüklenip savrulan, sürekli hareket eden bir deniz dalgasına benzer. Baba, Yüce İsa'nın kutsal adıyla bugün bize işitecek kulaklar verir misin? Görmediğimiz şeyleri, aracılığımıza zarar veren olumsuz sesleri ayırt etmemize yardım et. Rab, bize senin kutsal sözünü işitecek kulaklar ver ve kutsal yazılarını tam olarak anlamamıza yardım et. İsa'nın adıyla amin ve amin. Hadi hemen konuya girelim. İşte aracının birçok düşmanından biri. Bunu açıkça söyleyeceğim ve belki de bunun Jezebel olduğunu düşünebilirsiniz. Evet, bu geçerli bir düşman olurdu. Belki de engelleyici bir ruh olduğunu düşünebilirsiniz. Evet, bu da geçerli bir düşman olurdu. Ama bugün vurgulamak istediğim şey şüphe. Şüphe. Şüphe, aracının birçok düşmanından biridir ve ölümcül bir düşmandır. Şüphe o kadar ince olabilir ki hemen fark edemezsiniz. Kendi sesiniz gibi gelebilir. Aklınızda dönen mantıklı bir soru gibi de gelebilir. Ama şüphenin sesini ayırt etmezseniz ki bu ses kalbinizden gelebilir ama aynı zamanda şeytani bir ruhtan da gelebilir. Biliyorsunuz, Derek Prince şeytanların bedensiz kişiler olduğunu ve bir sesleri olduğunu söylemişti. Şüphe ruhunun bir sesi vardır. Ve eğer bu tür şeylere inanmıyorsanız üzgünüm ama bunlar gerçektir. Düşman gerçektir. Onun amaçlarına hizmet eden bir grup şeytani gücü vardır ve birçok şeytan sizi imandan uzaklaştırmaya çalışarak ruhunuza şüphe dolu sözler fısıldar. Biliyor musunuz, yıllar önce Doubtless, Faith That Overcomes the World adında bir kitap yazdım ve bu kitap için Sid Roth'a çıktım. Onlar kitabın adını Faith Magnified olarak değiştirdiler.
Ve o kitabı yazarken Kutsal Ruh bana derin bir vahiy verdi. Şöyle dedi: şüphe, imansızlığa açılan kapıdır. Ve İsa imansızlıkta çalışamaz. O, iman alanında çalışır. Şüphede, korkuda, endişede, kaygıda ya da imansızlıkta değil. Yani şüphe olduğunda imansızlığa çok yakınsınız demektir. O halde şüphenin tanımına bakalım. Şüphe, bir şeyden tam olarak emin olmamak, bir şeyin doğru olmayabileceğine ya da olası olmadığına inanmak anlamına gelmektedir. Tanrı'nın sözünden şüphe edemeyiz. Dua etmemizin temeli Tanrı'nın sözüdür. İman, Tanrı'nın iradesinin bilindiği yerde başlar. Eğer bir şeyin onun iradesi olduğundan şüphe ediyorsak, o vaadi gerçeğe dönüştürmek için imanla dua edemeyiz. Eğer Tanrı'nın söylediği şeyi kastettiğinden emin değilsek, onun bize verdiği iman ölçüsünü serbest bırakıp kullanamayız. Bu da onun verdiği vaadi görmemizi, almamızı ve o vaatle yürümemizi engeller. Eğer doğru olduğunu düşünmüyorsak, onu dua bile etmeyiz. Eğer gerçekleşmesi muhtemel değilse imanımızı ortaya koymayabiliriz. Yani açıkça görülüyor ki şüphe ve iman bir arada olmaz. Bu, yağ ve su gibidir. Birbirine karışmazlar. Birbirine karışmazlar. Bu yüzden şüpheyi dua hayatımıza şeytani bir davetsiz misafir olarak ayırt etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. J. Practical Faith bunu Yakup 1 bölümde şöyle açıkladı ve 5'ten 7'ye kadar olan ayetleri okuyacağız. Şöyle dedi: Eğer içinizden herhangi birinin hikmete gerçekten ihtiyacı varsa, herkese cömertçe ve asla azarlamadan veren Yüce Tanrı'dan istesin ve ona kesinlikle verilecektir. Ama tam bir imanla istesin, hiç şüphe etmeden. Çünkü şüphe eden kişi rüzgarla savrulup sürüklenen deniz dalgasına benzer. Çünkü o adam, ve siz buna bir kadın da diyebilirsiniz, hatta bir çocuk da diyebilirsiniz, o adam sanmasın ki, baştan alayım, o adam Rab'den hiçbir şey alacağını sanmasın. Bunlar oldukça güçlü sözler. Ve bu yüzden kelimeyi yani hikmeti değiştirebilirsiniz, değil mi? Eğer bir adamın hikmete ihtiyacı varsa Tanrı'dan istesin. O ayetteki hikmet kelimesini Tanrı'nın iradesine uygun her şeyle değiştirebilirsiniz ve yine de doğru olurdu. Eğer bir adamın huzura, sevince, lütfa veya maddi imkana ihtiyacı varsa tüm bunları Tanrı'dan istesin. Eğer bir adamın şifaya ihtiyacı varsa Tanrı'dan istesin. İmansızlık etmeden imanla istesin. Şimdi mesele şu. Öğrendiğim şey şu ki kalbinde iman olabilir ama zihninde tereddüt edebilirsin.
Kalbinde derin bir huzur olabilir ama endişe zihnine saldırmaya, zihnini tamamen yenilemeye, zihnini ele geçirmeye çalışabilir. Bu yüzden ruhuna yaslanmalı, zihnine yaslanmamalısın. Rab bunu bana bir keresinde şöyle ifade etti. Dedi ki, kafandan çık ve kalbime gir. Söze yaslanmalı, ruhumuzdaki imana yaslanmalı, bizi özgür kılan gerçeğe yaslanmalı ve mantıklarımızdan, beş duyumuzdan, gördüğümüz, duyduğumuz, tattığımız, dokunduğumuz, hissettiğimiz, kokladığımız şeylerden uzak durmalıyız. Gördüğümüz şeylerden uzak durmalıyız çünkü görerek değil, imanla yürümemiz gerekiyor. Ve eğer gözlerimizi sorunun çözümüne değil de sorunun kendisine odaklarsak imanımız sarsılmaya başlar. Ama imanımızın öncüsü ve tamamlayıcısı olan İsa'ya baktığımızda engelleri aşarız. Yani şüphe, dua hayatınızda şeytani müdahalelere kapı açar. Basitçe söylemek gerekirse, kalbiniz şüpheyle doluyken dualarınıza cevap alamazsınız. Yine şüphe zihninize gelebilir ama onun kalbinize girmesine izin vermemelisiniz. Şüphe sesleri size konuştuğunda onlara cevap vermelisiniz. Onlara Tanrı'nın sözünü karşılık olarak söylemelisiniz. Tanrı'nın sözünü bilmiyorsanız dezavantajlısınız çünkü neyin doğru olduğunu bilemezsiniz. Tanrı'nın sesini ya da düşmanın sesini Tanrı'nın sesiyle karıştırabilirsiniz ve tam tersi de olabilir. Bu yüzden şüphe ölümcül bir aldatmacadır. Bunu kalbinde nasıl ayırt edersin? Eğer Tanrı'nın söylediğini yapacağından emin değilsen, belki başkası için yapar ama senin için yapmaz diye düşünüyorsan, senin için yapacağından emin değilsen bu şüphedir. Bu şüphedir. Tanrı sana asla yalan söylemez. O, başarısız olmak dışında her şeyi yapabilir. Seni asla kandırmaz. Seni asla yoldan çıkarmaz, yanlış yola yönlendirmez. Bu yüzden bir konuda dua etmekte tereddüt ediyorsan bunun sebebi araya şüphenin girmiş olması olabilir. Bir dakika inanıyorsun ama sonraki dakika tekrar zihninde bunu kendi başına çözmeye, anlamaya çalışıyorsan bu şüphenin sana etki ettiğinin iyi bir göstergesidir. Eğer bir konuyu dua ile ele almak için kendini yeterli hissetmiyorsan, şüphe sana etki ediyor demektir. Yine şüphe düşmanın dua edenlere karşı kullandığı ölümcül bir silahtır. Aracıların kritik hizmetinin olası meyvesini çalmak, öldürmek ve yok etmek için kullanılır. Bu yüzden şüphenin varlığını ilk fark ettiğinde onu kökünden söküp atmalısın. Hızlıca, vakit kaybetmeden ona cevap ver. Ona karşı koy. Ona yüksek sesle karşı koy. Daha yüksek sesle dua et ve Tanrı'nın nasıl hareket ettiğini izle. Şüpheyi ortadan kaldırdığında seni durduracak başka hiçbir şey kalmaz. Tanrı yalan söylemez. İradesine uygun dua ettiğimizde duyar ve cevap verir. Şimdi senin için dua etmeme izin ver. Unutmayın, Awakening Prayer Hubs.
Yaklaşık 120 ülkedeyiz. Dünyanın şehrinde dua merkezleri hedefliyoruz. Bunu Zoom üzerinden, telefonda ya da yüz yüze yapabilirsiniz. Bir göz atın. Awakening Prayer Hubs.com'da sizi bekleyen ücretsiz bir hediye var. Dua edeyim. Baba, İsa'nın adıyla şüphe sesini ruhumuzda ayırt etmemize yardım et. Bu şeytanı olduğu gibi görmemize yardım et. Bu, bizi kararsız yapmaya, en iyinden uzak tutmaya çalışan bir düşmandır. Bu yüzden şüphenin gücünü zihinlerimizden kırıyoruz ve vaatlerin gerçekleştiği iman alanına adım atıyoruz. İsa'nın adıyla amin ve amin. Tanrı sizi korusun arkadaşlar. Harika bir atılım günü geçirin. Tüm dünya bir kriz içinde ve zamanın işaretleri hızlanıyor. Tarihte bir dönüm noktasındayız ve düşman zamanının azaldığını biliyor. Ama 2007 yılında Tanrı beni gece yarısından sonra uyandırdı ve kalbime üçüncü büyük uyanış hakkında konuştu. Şimdi her zamankinden daha yakınız. Bu yüzden 1 milyon uyanış odaklı dua savaşçısını cennete yeni bir çağrıda bulunmak için bana katılmaya davet ediyorum. Kilise, ailelerimiz ve milletlerimizi istila eden karanlığı geri püskürtmek için kalıntı dua savaşçılarını bir araya gelmeye çağırıyorum. Düşman öfkeleniyor. Büyük bir kopuş yaşanıyor ama Tanrı her zaman birleşmiş duaya ve oruca cevap veriyor. 100'den fazla ülkedeki şefaatçilere ve bana uyanış dua merkezlerinde katılın. Hep birlikte tarihin akışını değiştirebiliriz. Awakening Prayer Hubs. Com harekete katılın.